Nereye gidiyorsun abi? Bir Adanalı.
Beni karıştırmayın ya.
Gel sen de yanıma gel. Adanalı genç olarak konuşun bakalım. Nereden geliyorsunuz?
Ben Adanalıyım.
Şöyle dön bakalım şöyle.
Dönelim.
Adanalıyım.
Adanalıyım. <laughs> Adana'da yaşıyorum.
Devamı Adanalıyım. Allah'ın adamıyım. <laughs>
Aynen. Çukurova Üniversitesi'nde okuyorum.
Ne okuyorsun?
Grafik tasarım. Güzel sanatlarda.
Kaçıncı sınıf?
Son.
Son sınıf. Daha genç gösteriyorsun. Sanki üniversiteye yeni gidecekmiş gibi.
Teşekkür ederim.
Evet. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de aynı şekilde Çukurova Üniversitesi'ndeyim. Ziraat Fakültesi'nde.
Ha.
Son sınıfım.
Hedefler ne? İdealler ne abi?
E bakalım özel sektör falan.
He.
Kendi işimiz.
<laughs> Aynen.
Sen?
Memleketi kurtaracağız.
Kendi işimiz. Önümüzü açarlarsa memleketi kurtaracağız inşallah bakalım.
<laughs> Aynen.
Festivali nasıl buldunuz?
Ben bir Adanalı olarak zaten her zaman geliyorum. Her zamanki hali güzel geçiyor, eğlenceli.
Değil mi? Sen nasıl? Sen nerelisin?
Ben biraz pasif buldum. Ben Erzincanlıyım. İstanbul'da yaşıyorum normalde. Ben biraz pasif buldum çünkü bunu sordum da daha önce.
Erzincanlısın.
Pandemiden önce daha aktifmiş. Pandemiden sonra biraz
Aynen.